Evet, karşımızda Papuç Store'un oyuncuları var. Güzel ve rahat bir galibiyet oldu sizin açınızdan. Maç hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Güzel bir maç oldu. Rahat bir galibiyet aldık. Tabii ki de maç içinde eksiklerimizi de gördük. Rakip takımın ayağına sağlık. Centilmen bir takımdı. Günden güne daha iyiye gidiyoruz. Birkaç takviyemiz olacak takıma. Mutluyuz, galip geldik. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Buradan mutlu takımda Mustafa abime bana selam göndermiş. Çok selam söylüyorum. Ellerinden öpüyorum. Kendisini çok seviyorum. Onlara da Rakipbul'daki bütün takımlara da başarılar diliyorum burada.
Bravo kaptan.
Konuşma.
Yok, sen konuşma.
Öncelikle iki takımı da tebrik ediyorum. Gerçekten güzel maç oldu. Buradan Rakipbul ailesine teşekkürler. İyi ki bu turnuvayı yapmışlar. Milleti şeyden almışız. Kahve köşelerinden alıp buralara çekiyorsak ne mutlu Rakipbul ailesine. Teşekkür ediyoruz tekrardan. Maça gelince zaten üçlü defans var. Kalede Cem. Saçı da maşallah ektirmiş. Ne söyleyeceğim. İzzet, Melo, Ömer üçlüsü gol yemiyor. Ama nedense fark atınca herhalde biraz da rahatlıyoruz. O yüzden bir tane daha yedik golü. Ama canları sağ olsun. Takım daha güzel olacak. Takviye gelecek inşallah. Bundan sonra önümüze kim gelirse gelsin. Silindir gibi ezeceğiz inşallah.
Bravo.
Bravo başkanım.
İzzet. Bravo başkan. İzzet.
Yani güzel bir galibiyetti. Oyuncuların, yani bütün takım arkadaşlarımın ve rakibin ayağına sağlık. Bugün çok etkili olamadım. Ayağımda maçın ilk yarısında ufak bir sakatlık geçirdim. Onun da etkisiyle çok etkili olamadım. Fakat iki tane gol yedik. Oyunun sonlarına doğru oyunu biraz yavaşlattık. Takım olarak iyiyiz. Fakat orta saha eksiğimiz var. Yani bu takviyelerle takımı daha iyi hale getireceğimizi düşünüyorum. Başkanımla beraber daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyoruz. Buradan da kalecimiz Cem'e büyük selamlarımı yolluyorum.
İki takımın ayağına sağlık. Gerçekten rakip takımı tebrik ediyorum. Özellikle biz oynayan bütün takımları tebrik ediyorum. Varını yoğunu ortaya katıyorlar. Zaten bizim istediğimiz de burada bu. Hani yeneriz, yeniliriz, sıkıntı değil. Buradan Kasap Mustafa'ya selam olsun.
Gel başkanım. Gel sen de görün gel.
Burada bir Üzeyir Akbal vardı herhalde. En son bizden önce oynadı da o muydu? Onun takımı mıydı? Şampiyon muydu?
Aynen şampiyondu.
Üzeyir Akbal. <laughs>
Üzere yapalım bugün fişini çektiler bugün. Lambaları söndü.
18'lik çocuklar patlattı vallahi. <laughs> Buradan Üzeyir abimi de
Bir de ben bugün Hüseyin'e 5 tane atacağım dedim. Hüseyin 7 tane attı. Sözümüzü dinlemiyor demek. Hüseyin gelecek.